Dünya Dışı Irklar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Rus Gizli kitabında yer alan dünya dışı varlıkları ele almaya devam ediyoruz. Smad ırkı. Bu ırkın görüntüsü elde edilememiştir. Battery takım yıldızında bulunan Svok gezegeninden geliyorlar. Gemileri konik bir şekle sahip. Görünüşe göre insana benziyorlar. Bir dünya dışı ırka göre sadece 6 gemileri kaldı. 20 gezegeni kolonileştirdiler ve 18'inde yaşadılar. Dünyayı ilk kez 2500 yıl önce ziyaret ettiler ve dini inançlarımızla çok ilgilendiler. Diğer dünya dışı ırklara göre, düşüş içinde yani zayıflama durumunda olan bir ırktır. Tengri Tengri ırkı. Tengri gezegeninden, Galaktik Sektör 56, Yıldız Sistemi F1342'den geliyorlar. Yer altında yaşıyorlar ve 10 milyonluk bir nüfusa sahipler. Dünyaya ilk ziyaret, 10.000 yıl önce. Hayatta kalmak için atmosfere ya da suya ihtiyaçları yok. Türünün 5 milyonunun sığabileceği bir gemileri var, tarih boyunca insan hükümetleri ile temas halindedirler. Bilinen son görülme, Buenos Aires yakınlarında, Arjantin, 2003 yılı. Graysli ırkı. Onların boy ortalamaları insanlar ile aynıdır ve vücutları yumuşak ipeksi tüyle kaplıdır. Virgo, Başak, Yıldız sisteminde iki ana gezegenleri vardır. Dünyayı en az 12 kez ziyaret ettiler. İlk ziyaretleri yaklaşık 3000 yıl önce Mısır firavunları döneminde gerçekleşti. Bu süre zarfında orada 10 yıl kesintisiz zaman geçirdiler. Djoser piramidi onların onuruna inşa edildi. Son 200 yıldır insanın gelişimine yakından bakıyorlar. Bazı güç sahibi insanların bazı dünya dışı ırklar tarafından insan kılığında yanlış yönlendirilebileceğini bilerek. Bu türün sadece 6 tanesi her seferinde gemilerinde seyahat eder. Son görülme, Temmuz 2002 ve Şubat 2004 yılları. Diğer türler hakkında bilgi almak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.